Tamam abi, şeye teslim edebilirsin. Abi.
Malum teslim var mı?
He, bu var ha.
No, no. Bu şeyler hepsini kendim ben yaptım. Dolapları.
Tam kusura bakmayın.
He, devletin. Tabii canım bunu.
Depremden dolayı 22 evimiz yapıldı. Çok şükür evlerimiz sağlam, güzel yapılmış. Bir çevre düzenlemesi sadece, onu da bekliyoruz yani iyi olmasını bekliyoruz. Allah razı olsun devlet büyüklerimizden. Daha önce yapıldığımız evlerden 2-3 ton demir kullandığımızda burada 18-19 ton demir kullanıldı. O konuda çok sağlam yaptılar. Gerçekten.
Alo. Alo.
Deprem konusunda kendimizi güvende hissediyoruz. Allah razı olsun yani devlet büyüklerimizden.
Depremde evim yıkıldı. Ben işte yıkıldıktan sonra bize burası çıktı. Burayı dedim, burayı yaptılar. Hemen hemen 2 aydır, 2 ay yakındır biz burada oturuyoruz yani buraya geldik. Evler güzel. Yani iş şeyleri çok güzel ama dekorasyonu da ben kendi isteğime göre yaptım. <clears throat> Diğer eski evlerimize göre burası çok çok sağlam mesela. Bu depreme dayanıklı olarak yapılmış bunlar.
Tabii canım, 18 ton demir falan.
güzeldir yani. Yani şeyleri yapımı güzeldir bu evlerin. Şeyleri mesela dayanıklıdır şeye göre.
2 aydır burada yerleşmişim. 10 tane çocuğumuz vardır. Ayrıdır, biz yalnız kalmışız. İki kişiyiz. Ha, bir tane oğlum şimdi yanındadır.
Varsa da hazır.
Evde 6 kişi oturuyoruz. Allah razı olsun, bize ev yaptılar. İyi bir şeydir.